Merhaba, bugün alışverişe gideceğiz. Yani alışveriş demeyelim de e, Luna Park gibi bir yere gideceğiz. Acayip bir, yani görmeniz gerekiyor, muhteşem. E, aslında nasıl anlatsam, orası alışveriş gibi değil de eskiden orası çöplükmüş, şimdi e, yeniden tasarlandı. Nasıl bir yer olduğunu çok merak ediyorsanız gelin. Hadi gidelim. Çocuklar hadi gelin, gidiyoruz. Kamerayı iki dakika diyor, kapatıyorum, hemen gideceğiz çünkü. Selam, şu anda geldik ve çok heyecanlıyım. Daha doğrusu o kadar heyecanlıyım ki çocuklara. Vay. Ama kapalı gibi gözüküyor. Burasının adı Computer Cenneti. Computer Cenneti. Bence bunda computer falan yok ama neyse. Merhaba. Merhaba, computer arıyordunuz değil mi? Evet. Burada ee, Toca Boca ile ilgili şaheserlerimiz. Burada Toca Boca ile ilgili kıyafetlerimiz. Öbür odamız, e, burada da computerlarımız var. Biz computerlere en son bakalım. Bence de en son bakalım computerlere. Oha, bunlar ne? Computerların evleri. Ee, garajı var bir tane. Şöyle gösterelim. Bunlardan daha bir sürü var, vardı aslında ama ben gözlüğümü takayım. Ee, computerların yarısını ben ve arkadaşlarım elde ettik. Yani çok özeller o yüzden benim için. Arkadaşlarım bana yardımcı ettiği için Computer Cenneti burasının adı. O zaman gezelim. Şimdi bakıyoruz. Oha. Anne, tablolara bak. Kızım elleme, sadece bakacağız. Fotoğraf falan e, çekmeyelim. Fotoğraf falan çekmek yasak mı? Evet yasak. Ee, yoksa bunlar zarar görebilir. Vay, inanılmaz. Anne alalım lütfen. Evet evet evet. O köpek mi?
Evet, o bir köpek. Köpek bizim şaheserlerimizden en güzeli. Ve bu köpeğimiz de var ama birazcık kızgın. Şunu size hediye edebiliriz isterseniz. Evet. Tamam, buyurun. Siz çünkü yani Toca Boca'yı çok seviyorsunuz demek ki burayı. Evet, bence herkese söyleyeceğim burayı. Ayrıca da girişi de çok ucuzdu arkadaşlar. Burası toplam on yirmi T L falan. Normalde burası yirmi T L ama biz sizden on T L'ye aldık. Ya bugün ilk gelenlere özel. Burada kıyafetlerimiz var. Vay, çantaya bak. Yo, ben bu çantaları çok sevdim. Alabilir miyiz? Maalesef onlar satılık değil. Köpek de satılık değildi. Siz çok istediğiniz için verdim. Rita'nın kostümünün aynısı var burada. Çok iyi. Anne. Peki giysiler satılık mı? Evet, satılık. İsterseniz alabilirsiniz. Ee, sadece bunları yaşatmaya geldik. Yani tarihi eserleri, yani Toca Boca'nın tarihi eserlerini yaşatmak için. Anladım. Çok güzel. Oğlum, kızım istiyor musunuz? Clara. İstiyor musunuz? İstiyorum tabii ki. Alex, sen bir şey istiyor musun? İstemiyorum Lola. Vallahi çok güzelmiş. Ben şunu istiyorum, balinalıyı. Kaç T L balinalı? Balinalı, balinalı elli T L. Ee, ama isterseniz size kırk yedi T L verebilirim. kırk yedi. kırk beş olsa tamam, kırk beş T L'ye verebilirim. Siz bize I B A N'ınızı verirsiniz, biz size I B A N'ınızdan atarız. O da olur. Tamam. Bunu alalım o zaman. Çanta satılık mı? Çanta satılık değil maalesef. Ya. Burayı komple satın alabiliyor muyuz burayı? E tabii ki de. Sadece buradaki şaheserleri satmazsanız alabiliyorsunuz yani komple. Tamam, ben burayı komple satın almak istiyorum. Çok güzelmiş. E, tabii biz e, video bittikten sonra işlemi halledebiliriz. Teşekkürler. O zaman oğlum yerine koyalım bunu. Zaten bizim olacak burası komple.
Arkadaşlar burayı da satın aldık. Çok mutluyum. Burayı kapatalım. Ben size tanıtımını yapalım, yapayım zaten sizin olacak. Bu, bu burası efsane. Oho. Ben de yapacağım ya, tut köpeki. Hop. Bitik. Oğlum oynamayın, düşersiniz. Arkadaşlar ben bayıldım, inanılmaz iyi. İşte bizim olacak yani, bizim olmasaydı e, hep gelirdim ama şimdi burada yaşayacağım. Ben de yapacağım. Hoppala. Ya Lola, ben çocukları yapmayın diyorum. Sen yapıyorsun ya. Ne yapayım? Çok güzel gözüküyordu. Of Lola. Ne oldu ya? Bir sessizlik oldu. Neyse. Bundan istiyorum. Bundan bundan. Anam. Ve en önemli şaheserimiz son olarak bu. Gerçekten arkadaşlar o kadar mutluyum ki. Neyse. Burayı satın alma işlemlerini yaptık. Orada konuştular. Evet çocuklar, beğendiniz mi? Oh, bu ne ya? İki dakika yoktum. Bu arada anneler gününüz kutlu olsun. Buyurun. Teşekkürler. Bu arada herkesin anneler günü kutlu olsun. Anneler gününüzü kutlamak için size bol bol hediye vermeyi çok isterdik. Ama elinizden gelen bunlar zaten burası sizin olacak. O yüzden siz bol bol hediye alırsınız. Neyse ya, bu burası harikaymış. Kaykaya binip huu yapabilirim. Köpüşümü de alayım. Huu. Beni de alın ya. Huu. Çocuklar düşeceksiniz. Şu anda içim kıpır kıpır. Son olarak kompütürlere de bakalım. Sonra videoyu zaten bitiş yapacağız. Gelin hadi. Kompütürlere aşık olacaksınız eminim. Böyle çok tatlı kompütürler çıkardık. İnşallah daha fazla kompütür gelir ve çıkartırız. Ya bir sürü kompütür çıkardığımıza biz de inanamadık. Ee, bu kompütürleri falan çok sevdik. Ben açacağım, ben açacağım. Hadi ucuna geç. Ben de size yardım edeyim.
Vay canına. Oh my gosh. Ya. Tatlılar. Daha fazlalarını çıkarmak çok isterdik. Ama maalesef elimizden gelen kadar bunlar. Ya sizin ellerinizi öperim ben. Çok tatlı. Hatta öpeyim. Anam yenisin, çok tatlısın. Ya diğerleri nerede? Diğerleri böyle araştırıyor. Vay anne. Bir tanesini alabilir miyim? Tabii ki. Sizin olacak zaten hepsi. Alabilirsin, dokunabilirsin. Ben de bir tanesini alacağım. Hmm, bunu vardı zaten. Bunu alacağım. Bunları buraya koyacağım. Uyuyor. Bu da uyuyabilir mi? Yok. Bu da araba kullansın. Anne bunu istiyorum. Kızım zaten burası hepsi bizim olacak. Gelir oynarsınız. Hmm, tamam. Bu arada daha fazla çıkartabilir misiniz bunları? Mümkün olduğunca bakacağız artık. Lütfen çocuklarım çünkü çok sevdi. Hediyelere de bayıldılar. Zaten biz de çok sevdik bunları. Ee, hep çıkartmak istiyoruz. O yüzden çıkartma imkanımız çok yüksek. Bu arada arkadaşlar ben size bay bay demeyi unuttum. Ee, unuttum. O yüzden herkesin bu arada tekrar tekrar anneler günü kutlu olsun annelerimizin. Ee, o yüzden bir tane annemize bunlardan hediye etmek çok isterdim. Daha fazla böyle videoların gelmesini isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.